It was something unimaginable.
Soğan.
Şuna birazcık işte soğan, biraz domates, al sana kimchi.
<laughs> Ya.
Kaçıncı gün olduğunu bilmiyorum. Cumartesi başlıyoruz.
Cidden mi? Birinde. Ona bakmadım daha.
Ortak dersleri de bir kontrol edelim. Ve bugün 31 Ağustos. Yarın okul resmi olarak açılıyor.
Bugün de yemek yapmadık.
Bugün de. Aysun, peki okuduğun 10-11 dakika mikrodalga için miydi?
Önce fırın için.
Evet. O yüzden 15 dakika yaptım.
Konuşuyor.
Pişmiş. Bunun var ya, yağına bir ekmek banalım.
Yiyorum mu?
Al da sıcak değil mi?
Şu an biraz sıcak.
Biraz mı? Piştiğine emin misin? Tabak nasıl ısınmaz ya?
Estonya'ya özel bir tatlı, yani daha doğrusu çikolata, kremalı çikolata gibi bir şey galiba.
Alışınca güzel geliyor.
İsmi Kohuke. Kohuke yiyeceğiz. Bir deneyelim bakalım, ilk defa deniyoruz. Eğer beğenirsek bir sonraki Rimi'den depolayacağız.
Yani aç kalırsam yerim. Böyle açlıktan ölecek gibiysem yerim.
Yok, sevmem. Peynir mi bu ya?
Yoksa yemem. Ne?
Peynir. Ben bunun ne olduğunu anlamadım.
Güzel.
Bence meyveli daha güzel.
Bir tane yeter bence.
Seninki nerede?
Yaban. Yaban mersini.
Benimki çilekli miydi acaba?
Besi benim morum.
Ben beğendim. Kohuke.
Ya böyle peynir olduğunu düşününce böyle bir...
Evet, gün geçmiyor ki bir gün daha Toompea Tepesi'nde sonuçlanmasın. Aa, yine geldik Toompea'ya. Ve ilk ders için okula gidiyoruz. Dersimiz 8.15'te Effective Computer.
We will have soon on Saturdays, for instance.
Kätte. Peske enne puhtaks käed. Köited pehmed on ja haprad ka, me ei soovi kiirelt määrduda. Võite lugemata jätta peatüki number 3. See on kurb ja igav ka, seda peame tõesti ütlema.
Oo, bayağı kalabalık. Estonya'nın Kurtuluş Günü ile ilgili bir film izlemeye geldik. Movie Night etkinliği olarak yapıyorlar.
Ben ona bakıyordum, neler var?
Bunu değil de başka bir şey mi izlesek?
Ben de hepsini
Yay, Lapland için buradayız. Lapland'e gitmemiz lazım.
Start the first presentation with Matis, who is the president of ESN Tallinn. Please, big applause for Matis.
Şarkı Devrimi, Estonların 1988 yılında 300 bin kişinin katıldığı ve ardından Estonya'nın Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını ilan ettiği festivalin adı. Tarihi boyunca birçok ülkenin egemenliği altında kalan ve 1988 senesinde Sovyet Rusya'ya bağlı olan Estonya'da halk ellerine hiçbir silah almadan sadece bağımsızlık şarkıları söyleyerek bir ayaklanma gerçekleştirmiş. Aylarca süren bu en ufak şiddet içermeyen mücadeleleri en nihayetinde Estonlara bağımsızlıklarını getirmiş ve Sovyetler Birliği'nden ayrılan ilk Baltık ülkesi olmuşlardır.
Çok iyi.
Estonlar daha sonra bu mücadeleyi komşuları olan diğer Baltık ülkeleri Litvanya ve Letonya için de vermişler. 1989 senesinde ise bu sefer 3 kardeş ülkenin vatandaşlarından 2 milyon kişi sokaklara çıkıp el ele tutuşarak 3 ülkenin başkentleri boyunca uzanan yaklaşık 600 kilometrelik bir insan zinciri oluşturmuşlar ve bağımsızlık şarkılarını birlikte söylemişlerdir. Bu mücadele daha sonrasında Letonya ve Litvanya'ya da bağımsızlıklarını getirmiş, dünyanın en barışçıl ve şiddet içermeden kazanılan bağımsızlık mücadelelerinden biri olarak dünya tarihine geçmiştir. Festivalde söylenen Mu Isamaa yani Vatanım isimli şarkı ise daha sonra Estonya'nın ulusal marşı olarak kabul edilmiştir.
Järjest ja kiida lauluga.
Film bittikten sonra filmde yer alan biri salona geldi ve şarkıyı yeniden söyledi. Gerçekten çok güzeldi.